Aidat toplamamız başlamıştır arkadaş. Yani kardeşlerim. Ee, ne taraftaydı? Aidat altı yüz elli. beş yüz altı, altı, beş yüz elli altı lira da kredi kartı, iki yüz elli elektrik, üç yüz su, beş yüz masa su, ay yani yaprağın harcadığı para.
Evet.
Anne sen şunu kızar mısın lütfen ya? Sen neden iki yüz elli lira harcıyorsun bakayım?
Bir daha yapacağım. Tamam merak etme, dövmeyeceğim seni. Dövmem ben seni.
Edis sen nasıl üç yüz, üç yüz kırk lira harcadın?
Arada yapacağım.
Sen anne yüz lira harcamışsın, iyi ideal. Ben de yüz lira harcamışım. beş yüz lira da yiyecek parası, toplam üç bin beş yüz kırk altı lira yapıyor.
Ne?
Size telefon yasak. Para yasak.
Bilgisayar da yasak.
Okula giderken beş lira alacaksınız, on lira değil.
Ben nasıl olsa o telefona ulaşacağım. on lira para arkadaşımdan alacağım.
Sen ne yapıyorsun ya? Bu kafayı yemiş. Sahte telefonla oynuyor Allah'ım yarabbim ya.
Yedek telefonum nerede?
Laptop da yok. Laptopsuz canlı derse ben nasıl gireceğim?
Can derse gitmeyeceksin.
Benim yedek laptopum var.
Ya dershane, dershane.
Yedek dershaneye gideceksiniz.
Hepsi bir yerde saklı.
Hayır, saklı değil. Kırdım hepsini.
Bir tane kaldı.
Aslında kırmadım. Kime verdim biliyor musunuz?
Kime?
Sizin arkadaşınıza verdim.
Ad Aha, Kübra mı?
Allah!
Kübra deme bana, Kübra deme bana.
Kübra'ya verdim.
Allah!
Sus gitti.
Anne ya biz bunlara hiç terbiye veremedik değil mi?
Kübra.
Anne sen bunlara.
Kübra'ya vermişler.
Ya on altı yaşında kız ağlar mı ya? Şaka gibi her şeye boş şeylere bağlıyorsun. Bak bir dakika. Bakayım, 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 bakayım.
Ben kaç yaş? Ben altı yaşındayım. Ben ağlamıyorum.
Kübra'ya verdi ya.
Ona... Bir sus.
Bundan büyük bile değilim.
Ağlarsan bir daha hiç ağlamazsın. on altı yaşında kızsın. Birkaç gün sonra da doğum... Ay balon var. Ne yani ağlıyorsun? Oraya gitmene izin vereceğim.
Kübra bana zorbalık yapıyor.
Ben alırım onların annesiyle konuştum.
Benimkini alacak mısın?
Aldım bile.
Nerede ver?
Onu da Mehmet'e verdim.
Bir kere daha aynısını yaparsanız daha kötü ceza geliyor. Size bir gün dışarı çıkmak yasak.
Aa.
Aa bir de siz cezalısınız. Tüm gün matematik soruları çözeceksiniz. Benim tarafımdan. Anne.
Anneannem aldı ama bana.
Ne o? Anneannene de dedim vermeyecek. Gelin gelin. Matematik soruları çözeceksiniz bugün.
Yandı. Beş çarpı beş. Kaç eder?
Hemen cevap ver. beş harf beş. Ya on altı yaşındasın nasıl?
On, on, on. Pardon, pardon. Gerçekten çok pardon. Benim bunu yapmamam gerekiyordu.
Ben
Cevap verseydim. beş, on,
Ne?
On.
on beş, yirmi, yirmi beş oluyor.
Çarpı diyorum. Çarpı diyorum.
Çarp.
Çarpı çarpı.
Çarpma, çarpma bilmiyorum.
Kere ile.
Sen bilmiyorsun. Sen nasıl bilmezsin?
altı kere beş.
Sen hangi sınıfta?
Say.
Bak, bak bir dakika bir sus sen. Koskoca onuncu sınıfta kız.
Vallahi.
Çarpmayı bilmiyor ya.
altı kere beş.
Ben aa bir de ben senin matematik öğretmeninle konuşmaya gideceğim annemle.
altı, on iki, on. Onu biliyorum. otuz, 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 otuz.
Anne ben bu, bu yıl üniversite sınavına gireceğim. Üniversite bitiş sınavı.
Ben daha iki, üçüncü ödeyim. Üçüncü sınıf.
Daha üçüncü sınıfta değilsin sen.
Ay sen büyüdüğünde şey ya, üniversite son sınıfa mı gireceksin?
Üç ama üç C yazıyordu orada.
Sen benimle mi dalga geçiyorsun?
Üç C yazıyordu ama orada.
<laughs> Oh, yapma.
Gittiğim yerde üç C yazıyordu.
Yönetici bey, paramızı ödesek biraz gecikse bir şey olur mu? Olmaz olmaz. Geçe bir ay sonra ödeyeceğiz şimdi. Ay yönetici bey de iyi biri çıktı ya.
Vallahi.
Bu, bu yönetici iyiymiş yani. Diğeri çok kötüydü.
Ay lotonun çıkmasına bir gün kaldı. İnşallah bize çıkar ya.
Loto ne?
Bir dakika çocuğum alabilir miyim? Şuraya ben
Loto mu
Bir
bitsin.
indirdiniz?
dakika.
Bugün iş var.
Ne işi?
Allah.
Sınıfa geç kaldım.
Ne?
on dakika kalmış. Ben on dakikada nasıl yetişeceğim?
on dakikada pijamayla gidebilirsin.
Bir şey değil.
Allah.
altı kere on kızım. Sen hala orada mısın? altmış. Evet.
altı kere on.
Ben biraz açık hava alıyorum.
Yanlış hesaplamışım, bugün yokmuş. Ay, ay.
Ben biraz açık hava al alacağım.
Al tamam. Okay.
Çocuklar. Bak artık yeter. Bundan sonra hep matematik çalışacaksınız. Hep ders çalışacaksınız. Derseniz her gün on soru çözeceksiniz.
Ne? Ne?
on kere yirmi kaç eder? Abi!
Ben söyleyebilir miyim? iki yüz yirmi anne.
Kızdı galiba bana.
Evet. Arkada, anne arkada uh, uh yapıyor.
Yo, yalancı iftiracı, kuru iftiracı.
Ne?
yirmi.
Anne bu bana böyle hareketler yapıyor.
Sen bu akşam bittin. Sen bu akşam sıcak yatağına değil soğuk mezara gideceksin.
Deli.
Mezarı ben kapattım canım. Yöneticiye söyledim.
Ya ne mezarı be? Erkek, ay orada adamlar iş yapıyorlar.
Mezar diye şey kalmadı.
Çocuklar! Doğru konuşun bizle.
Tamam.
Aa, çıldıracağım ya.
Ya kadın geç otursana.
Tamam, bu soruyorum. altı kere ay, altı yüz kere bin kaç eder?
Şeker verdi bana.
Ne?
Köpeklere şeker yasak.
Kaç eder?
Yönetici bey de hep sinirli. Yönetici bey bir daha köpek köpeğinize yemek, şeker vermeyiz.
Şeker vermeyin sakın, kör olur gözü.
Şöyle altı, altı yüz kere benim kaç eder?
Tabii yönetici bey.
Söyleyin bakayım. Burası kaç eder?
Anneciğim bir dakika. Sen çözmek ister misin? Dur. altı yüz eksi yüz mü zaten?
Al al al. Ay çarpıyorduk ya. Pardon ya.
Anne bir dakika bir dakika. Annem yapsın değil mi? Annem yapsın.
Çarpma işlemini mi?
Bir dakika anne sen yapsana. Sen çok zekisin. Çok kendini övüyordun.
Ay yapıyordum ya.
Sıfır, bir sus.
Yapıyordum ya. Çocuk ya yapıyordum ya. Ne yapmaya çalışıyorsun Rüzgar? Tuvaletin geldiyse tuvalete git yani. Anlamıyorum seni de. Tuvaletin tutuyor.
Altı bin. Ay altmış bin.
Alt.
Altı bin. Yok altmış bin, altmış bin.
Anne, anne sana şikayet ediyorum.
altmış bin.
Bu bana şeker attı. Abim bana şeker attı.
Yalancı.
Yalancı valla.
Rüzgar da çişi geldi tutuyor.
Ya.
Bak anne.
İnşallah üstüne yapar. Hadi gel, gel Rüzgar'cığım sen tuvalete git. Tamam mı?
Sen gitmiyorsun, sen de gitmiyorsun.
Sen akşam bitti.
Kendin gidersin.
Sen sıcak yatağına değil, soğuk mezara gideceksin.
Anne bu beni tehdit ediyor.
Bak tekrar ediyorum.
Anne bu beni tehdit ediyor.
Bak şuraya yazıyorum. Sen sıcak yatağına değil, soğuk yaza soğuk mezara gideceksin.
Ya sen bir sus.
Ben evden kaçıyormuşum tuvalete gitmek yerine.
Yazıyorsan yaz bakalım. Al yaz. Ver okursun. Heh.
Git tuvalete tamam öf ya.
Sen nasıl gideceksin?
Yok. Yap.
Yok yok, kavga yok, kavga yok.
Yönetici bey bile burada olsa seni. Beni bir çekil.
Annem burada olmasa senin saçını başını kendin de yolarım.
Ne oluyor?
Ya sen tuvaletini yapıyorsan yap.
Yaptı yaptı.
Ne yapıyorsunuz? Durun.
Yönetici.
Otursun herkes.
Ya
Durun bakayım.
sen de dur. Sen de dur ya.
Durun.
Allah Allah ya. Bak zaten düştüm az önce.
Aa suluk düştü. Her şeyi döktünüz ya.
Suluk düştü ya.
Düzelteyim bari. Düzelttim.
Soğuk mezara gideceksin, tekrar ediyorum.
Ya
Size artık be.
sen gittin.
Güzeller.
Eticin ister misiniz? Biz size meyve almaya gidiyoruz Güneş'le, tamam mı?
Tabii komşum.
Size bir şey
Tamam.
Teşekkür ederiz komşum.
söyleyeceğim.
Tamam, biz eticin, Güneş size eticin aldı.
Hadi
Evet.
Teşekkür ederiz komşucuğum.
oynamaya devam.
Afiyet olsun komşucuğum.
Hadi siz oynayın. Hadi siz oynayın.
Hah, şimdi Güneş.
Ben sana bir tane daha.
Al bir tane.
Hadi oyuna devam et Damla.
Gümüş sana yok. Hadi bakalım.
Siz ne oynuyorsunuz?
Biz şimdi buradan Güneş'le Eticin size meyve almaya gidiyoruz.
Devam edin. Damla.
Gel Güneş, kiraz alalım. Hadi gel.
Damla.
Ne?
Sen kal burada aşkım.
Artık size bir şey yok.
Gel götüreyim.
Müjde haberim var, müjde haberim var. Durun. Müjde haberim var.
Anne, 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 anne.
Ya bir Allah aşkına bir dur.
Müjde haberim var dedim.
Var.
Ne yaptın anne ya?
Müjde haberim var. Paramız geri geliyor. Bir sürü paramız olacak.
Loto çıktı mı? Benim aldığım loto çıktı.
O paraların hepsi benim.
Evet, loto çıktı.
Loto benim lotom sende. Holding almaya gidiyorum. Holdingimi geri